Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yine savunma sanayindeki gelişmeleri ele alacağız. Normalde biliyorsunuz bir haftalık gelişmeleri ele alıyorduk. Ama haftanın ortasına geldiğimizde bir baktık ki birkaç günde gerçekten savunma sanayinde büyükçe gelişmeler yaşandı. Bunların başında aslında Savunma Sanayi İcra Komitesi var. Bu konuyla birlikte bölümümüze bir girizgah yapacağız aslında. Bunun dışında yine bugün konuşacağımız başlıklar arasında DENİZKURDU-II/2025 tatbikatı yer alıyor. Burada yapılan bir sürü iş var aslında. Denizcilik alanında burada işte Bayraktar TB3'ün yapmış olduğu ilkler yer alıyor. Bunun yanı sıra Avrupa'da şu an gerçekleştirilen, İspanya'da gerçekleştirilen FEINDEF 4 var. Burada TUSAŞ'la ilgili büyük bir gelişmemiz var. Bunun yanı sıra tabii ki diğer tüm savunma sanayi firmalarımız da burada yer alıyor neredeyse. Bunun akabinde STM'nin kargosuyla ilgili bir haberimiz var. Yine bu da ilk ihracat sözleşmesi kargonun. Bunun detaylarına değineceğiz. Son olarak da yine bu hafta içerisinde gerçekleşmese de yine Savunma Sanayi Başkanlığı bünyesinde yer alan yerli ve milli teknoloji hedeflerine katkı sunmayı amaçlayan bir Savunma Sanayi Akademi var. Bunun gerçekleştirmiş olduğu aslında bir hafta önce yaklaşık gerçekleştirmiş olduğu bir etkinlik var. Kariyer ve Yetkinlik Buluşmaları 2 adı altında. Bu etkinlik dikkatimizi çekti ve bizce aslında öne çıkarılması gereken, gerçekten desteklenmesi gereken, duyurulması gereken, Türkiye'deki tüm bu alanlarda çalışmak isteyen gençlerin duyması gereken bir etkinlik olduğunu açıklayacağız aslında. Bu etkinlikle ilgili detaylara yer vereceğiz. Hep birlikte vakit kaybetmeden bölümümüze geçelim. Şimdi öncelikle Savunma Sanayi İcra Komitesi'nden bahsedelim. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında Savunma Sanayi İcra Komitesi 2025 yılının ilk toplantısını Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirdi. Toplantıda 2024 yılı boyunca Türk savunma sanayinin hayata geçirdiği çalışmalar ve gelecek hedefleri değerlendirildi tabii ki. Yerli ve milli savunma sanayine olan güçlü kararlılık bir kez daha vurgulanmış oldu. Gündemde öne çıkan kritik projelere şöyle kısaca yer vermek gerekirse ki bu maddeler ayrıntılarıyla birlikte Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı tarafından yayınlandı. İnsansız Savaş Uçağı Projesi, sürü kabiliyetli kamikaze İHA ve deniz araçları, alçak, orta ve yüksek irtifa hava savunma sistemlerinin seri üretimi, uzun menzilli füze sistemleri ve füze geliştirme projeleri, TF-2000 hava savunma harbi muhribi, milli denizaltı Milden, T-625 Gökbey helikopterinin seri üretimi, elektronik harp sistemleri ve İHA tehdidine karşı savunma projeleri, kamikaze kara araçları, zırhlı personel taşıyıcılar, uzaya bağımsız erişim kabiliyetinin artırılması gibi yüksek teknoloji savunma sistemleri yer aldı. Ayrıca Milli Savunma ve İçişleri Bakanlıklarımızın ihtiyaçlarına yönelik de çeşitli tedarik projeleri karara bağlandı. Toplantıda milletimizin güçlü desteğiyle savunma sanayinde elde edilen başarıların altı çizilerek 2025 yılı için daha yüksek gayret ve kararlılıkla çalışmaların süreci ifade edildi. Türkiye savunma sanayi yine gördüğünüz gibi yerli ve milli teknolojilerle birlikte geleceğin harp sahasını şekillendirmeye devam ediyor.
güçlü bir şekilde diyelim. Bir sonraki gelişme Deniz Kurdu 2 tatbikatından. Deniz Kurdu 2 2025 Seçkin Gözlemci Günü başarıyla tamamlandı diyebiliriz. Mavi Vatan'ın güvenliğini sağlamak adına yüksek hazırlık seviyesine sahip kahraman denizcilerimiz, bahriyelerimiz yerli ve milli teknolojilerle donatılmış platformlarımızla birlikte sahadaydı. Türk Donanması TCG Anadolu ve TCG Derya başta olmak üzere İ sınıfı fırkateynler, Ada sınıfı korvetler, amfibi çıkarma gemileri, hücum botlar, karakol gemileri, SİDA'lar, milli denizaltılar ve MİLGEM gemileriyle birlikte tatbikatta görev aldı. Bu unsurlar yerli savaş yönetimi sistemleri, radar, sonar, elektrooptik sensörler, elektronik harp kabiliyetleri ve gemi savar füzelerle donatılarak tam anlamıyla milli bir kuvvet çarpanı oluşturdu. Tabi bu tatbikat içerisinde 104 su üstü gemi, 6 denizaltı, 7 insansız deniz aracı, 52 hava unsuru ve özel kuvvet timlerinden oluşan müşterek yapı çok tehditli ortamda dahi etkin ve bütünleşik harekat yeteneğini başarıyla sergiledi. Ve tabii ki bu ilkede ilerleyen dakikalarda daha da detaylarına değineceğimiz bir ilke imza atıldı. Milli SİHA'mız Bayraktar TB3 TCG Anadolu'dan ard arda kalkış yaptı. Mühimmatlı salvo atışlar gerçekleştirdi ve başarıyla da iniş yaptı. Bu dünya harp doktrinlerinde yeni bir sayfa anlamına geliyor ki dediğim gibi ilerleyen dakikalarda daha da detaylı bir şekilde ele alacağız bunu. Tatbikat kapsamında savaş gemilerimiz ve taarruz helikopterlerimiz hedefleri tam isabetle vurarak imha etti. Başta Deniz Kuvvetleri Komutanımız Oramiral Ercüment Tatlıoğlu olmak üzere bu başarıda emeği geçen tüm denizcilerimizi, kuvvet mensuplarımızı ve savunma sanayi çalışanlarımızı yürekten kutluyoruz. Yerli ve milli teknolojilerle güçlendirdiğimiz donanmamızla birlikte Mavi Vatan'da kararlılıkla görevde olduğumuzu hem milletimize hem de diğer devletlere bu vesileyle bu tatbikatlarla göstermiş oluyoruz. Şimdi gelelim detaylarına değineceğimiz bir ilke imza atıldığından bahsettiğimiz Bayraktar TB3 ile ilgili olan gelişmemize. Ne dedik? Bayraktar TB3 gökyüzünde, TCG Anadolu denizlerde, Mavi Vatan'da bir tarih yazıldı dedik. Yine Deniz Kurdu 2025 tatbikatında Türk savunma sanayinin iki gururu bir araya gelmiş oldu. Bayraktar TB3 SİHA'lar ve Roketsan üretimi MAM-L mühimmatlarıyla birlikte yeni bir kilometre taşı geride bırakıldı. Kısa pistli deniz platformumuz TCG Anadolu'dan tam otonom şekilde kalkış yapan Bayraktar TB3'ler salvo atış modunda taşıdıkları MAM-L mühimmatlarını hedefe yönlendirerek dünyada bir ilke imza atmış oldu. Prototip 3 ve Prototip 4 kuyruk numaralı milli SİHA'larımız kara hedeflerine 4 adet yüksek hassasiyetli MAM-L füzesini tam isabetle gönderdi. Mühimmatlar yerli elektrooptik sistemlerle ASELFLIR-500 ve Aselsan CATS dediğimiz sistemlerle hedeflendi ve başarıyla ateşlendi.
Şimdi MAM-L hafif yapısı ve yüksek hassasiyetli harp başlığıyla düşük görünürlüklü hedeflere karşı ideal bir çözüm sunuyor. Bir de bunun bir diğer versiyonu var, MAM-T, o da daha yüksek menzili ve daha güçlü harp başlığıyla ağır zırhlı hedefleri etkisiz hale getirmeye amaçlıyor bu da. Bu amaç için geliştirilmiş bir mühimmat olduğunu söyleyelim ki bu da zaten ilk TCG Anadolu inmeden işte Keşan'dan kalktığı zaman yüklenen bir mühimmat. Bu mühimmatlar sayesinde Türk SİHA'ları denizden karaya yüksek isabetli ateş gücü taşıyabiliyor ve bu da Türk donanmasının caydırıcılığını kat be kat artırıyor diyebiliriz. Görev sonunda prototip 4 tekrar TCG Anadolu'ya indi. Prototip 3 ise Dalaman üzerinden Keşan'a geçiş yaptı. Bu süreç tabi Baykar lideri Selçuk Bayraktar'ın doğrudan sahada yönettiği yoğun test ve hazırlık süreciyle şekillendi. Görüntülerde sürekli görüyoruz zaten. 22-25 Nisan'da başlayan testlerle birlikte 9 Mayıs'ta 2 TB3'ün Keşan'dan havalanarak TCG Anadolu'ya konuşlanmasıyla ivme kazandı bu testler. Ve 13 Mayıs'ta da yani geçtiğimiz günlerde de Türk havacılık tarihine bir ilk daha yazıldı. Tam otonom kalkış ve iniş yapan SİHA'lar salvo görevini başarıyla tamamladı. Bayraktar TB3 ve Roketsan mühimmatlarıyla donatılmış bu Türk SİHA'ları artık sadece gökyüzünde değil, aynı zamanda denizlerde de caydırıcı, vurucu ve stratejik bir güç diyelim ve sadece bunların bir başlangıç olduğunu, yeniliği başlatanların söz sahibi olacağı bir zamana da geleceğimizi söyleyebiliriz. Şimdi gelelim bir diğer gelişme FEINDEF Fuarı. Avrupa savunma sanayinin en prestijli buluşmalarından bir tanesi FEINDEF Fuarı. Hatta en prestijli buluşması diyebiliriz, en prestijli fuarı diyebiliriz. Madrid'de kapılarını açtı. Türk savunma sanayi firmaları da yüksek teknoloji ürünleri ve ihracat potansiyeliyle birlikte ilk günden büyük ilgi topladı tabii ki. Gücünü mühendisliğimizden, ilhamını da bağımsızlık idealimizden alan yerli sistemlerimiz yeni ihracat anlaşmalarına, stratejik işbirliklerine ve teknoloji diplomasisine zemin hazırlıyor diyelim. Bununla ilgili tabii ki Savunma Sanayi Başkanlığı da paylaşımlar yaptı. Türkiye'nin milli jet eğitim ve hafif taarruz uçağı Hürjet Avrupa'da Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ tarafından geliştirilen bu Hürjet ilk defa bir NATO ülkesiyle ortak üretim ve satış sürecine giriyor. Bu konuyla ilgili gelişmeleri zaten önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Artık bu gözler önüne de serildi, imzalar atıldı. İspanya'nın başkenti Madrid'de TUSAŞ, Airbus ve İspanya Savunma Bakanlığı arasında imzalanan mutabakat anlaşması 30 adet Hürjet'in İspanyol Hava Kuvvetleri'ne tedarikini ve İspanya'da ortak üretim altyapısının kurulmasını kapsıyor. Bu iş birliği sayesinde TUSAŞ'ın geliştirdiği tek motorlu, iki kişilik ve süpersonik jet eğitim uçağı Hürjet, Airbus'un üretim ve eğitim kabiliyetiyle birleşerek Avrupa savunma ekosistemine entegre edilecek diyelim. TUSAŞ standında tanıtılan Hürjet'in İspanyol Hava Kuvvetleri renklerindeki modeli Madrid'de büyük ilgi gördü ve 20 Aralık 2024'te atılan imza Hürjet'in Avrupa yolculuğunun resmi başlangıcı oldu.
Bu sadece bir satış anlamına gelmesin. Aynı zamanda bir ortak üretim ve teknoloji paylaşımı süreci olduğunu söyleyebiliriz bu sürecin. İkinci prototipiyle 10.000 fit irtifa ve 200 knot hıza ulaşan HÜRJET şimdiye dek Türk Hava Kuvvetleri için 16 adet üretildi ve 100'ün üzerinde de sortili uçuş testlerini zaten başarıyla tamamladı. Hem ileri düzey eğitim görevleri için hem de hafif taarruz senaryolarında kullanılmak üzere geliştirildi bu platform. Gelecekte de uçak gemisine iniş kalkış yapabilecek şekilde donatılacak, ona göre tasarlanacak. HÜRJET artık sadece Türkiye'nin değil, dost ve müttefik ülkelerinde gökyüzündeki tercih olmaya hazırlanıyor. Yani gökyüzünde HÜRJET, işbirliğinde de TUSAŞ diyelim. Türkiye artık havacılıkta bambaşka bir ligde, hatta ligin kendisini belirleyen bir düzeyde de diyebiliriz. Bir diğer gelişmemiz STM'den demiştik. STM tarafından geliştirilen zırh delici harp başlıklı KARGU ilk ihracat sözleşmesini imzaladı. Teslimatlar 2025 yılı içerisinde tamamlanacak. Kamuoyunda kamikaze İHA olarak bilinen KARGU daha önce anti personel başlığıyla 3 kıtada 10'dan fazla ülkeye ulaştı. Artık zırh delici versiyonuyla birlikte hem Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hem de dost ülkelerin hizmetinde olacak. Zırh delici harp başlığı zırhlı araçlara, sabit hedeflere ve mobil sistemlere karşı etkili. Kargunun modüler yapısı sayesinde mühimmat sahada hızlıca değiştirilebiliyor. Bu özelliğiyle birlikte KARGU farklı görev senaryolarına da anında adapte olabiliyor. Sistem tek bir asker tarafından taşınabiliyor. Bir dakikada kurulabiliyor ve yapay zeka destekli görüntü işleme teknolojisiyle birlikte hedefini tanıyıp nokta atışıyla vurabiliyor. 10 kilometre menzil, 30 dakikadan fazla havada kalış süresi, gece ve gündüz görev yeteneğiyle birlikte KARGU modern muharebe sahasının en etkili vurucu sistemlerinden biri olarak öne çıkıyor. Bu yeni ihracatla birlikte STM'nin geliştirdiği KARGU artık sadece terörle mücadelede değil, zırhlı hedeflerin imhasında da sahada diyebiliriz. Türkiye'nin mühendisliği küresel arenada artık fark yaratmaya devam ediyor. Denizde, havada, karada, her tarafta artık Türk mühendisliği, Türk savunma sanayi konuşuluyor diyebiliriz. Gelelim son gelişmemize. Son gelişmemiz aslında bu hafta içerisinden değil de dediğim gibi bir hafta öncesinden yapılmış bir etkinlikle ilgili aslında. Buna biz katılım sağlamıştık. Bu etkinliği başından sona dinledik. Bu Türkiye'nin yerli ve milli teknoloji hedeflerine katkı sunmak amacıyla aslında Savunma Sanayi Başkanlığı bünyesinde faaliyetlerini sürdüren Savunma Sanayi Akademi başlıklı bir oluşum diyelim. 2017'de kurulmuş bu Savunma Sanayi Akademi, Milli Yetkinlik Hamlesi kapsamında düzenlenen kariyer ve yetkinlik buluşmalarına katılmış olduk biz. Bunun birincisi de gerçekleştirilmişti. Biz ikincisine katılım sağlayabildik. Büyük bir ilgiyle tamamlandığını söyleyebiliriz. Yani birincisine nazaran ikincisine daha da çok katılım sağlanmış. 8 oturum gerçekleşti. 20 alanında uzman konuşmacı sahne aldı. 30 bini aşkın katılımcıyla birlikte Türkiye'nin insan kaynağı potansiyelini harekete geçiren bir önemli etkinlik olarak karşımıza çıkıyor bu. Savunma sanayinde yeni nesil liderlerle ilham verdi diyebiliriz dinleyicilerine. Tabii ki kitlesi işte lise öğrencilerinden üniversite öğrencilerine, işte yüksek lisans, doktora ve Diğer sektörden insanlara da hitap ediyor aslında. Etkinliğin girişinde Savunma Sanayi Başkanı Yardımcısı Profesör Doktor Hakan Karataş bir girizgah yaptı aslında neden bu etkinliğin yapıldığına dair. Daha sonrasında Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün sahneye aldı. O da yine aynı şekilde açıklamalarda bulundu. Gençlere tavsiyelerde bulundu. Bunun yanı sıra oturumlar devam etti. Aslında bu etkinliğin temel amaçlarından bir tanesi sadece bir sertifika kazandırmak değil, aynı zamanda yerli ve milli üretim vizyonuyla stratejik hedeflerimize katkı sunma yolunda atılmış önemli bir adım olarak bunu görebiliriz. Çünkü etkinlik sürecinde insan kaynağı ihtiyacından bahsedildi, kariyer planlamalarından bahsedildi, yerli teknoloji geliştirme vizyonuna kadar birçok konuda değerli bilgiler verildi. Tüm bu kazanımlar gençlerin savunma sanayinde daha etkin, bilinçli ve donanımlı bireyler olarak yer almaları için büyük bir adım olduğunu söyleyebiliriz. Burada Savunma Sanayi Akademi ve katkı sunan tüm kurum ve uzmanlara teşekkür ediyoruz. Milli teknoloji hamlesi yolunda yürümeye de kararlılıkla devam ediyoruz diyebiliriz. Dediğim gibi yani sektörden birçok uzman kişi katıldı. STM Genel Müdür Yardımcısı Mert Gökduman, TED Genel Müdürü Muharrem Yılmaz, bunun yanı sıra Havelsan'dan, Baykar'dan ve çeşitli üniversitelerden birçok uzman katılım sağladı diyebiliriz bu etkinliğe. Ben de bir yüksek lisans öğrencisi olarak alabileceğim her şeyi neredeyse almaya çalıştım. Gerçekten benim için de çok verimliydi savunma sanayine dair. Yine savunma sanayi ile ilgili çokça araştırma yapıyorum fakat tabii ki bu insanları, yani işin içindeki insanları dinlemek gerçekten bambaşka bir deneyimdi. Bu etkinlikte emeği geçen herkese çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bölümümüzü burada noktalıyoruz. Bugün birçok konuyu değerlendirdik. İlklere imza atıldığından bahsettik. Tarihe geçecek başarılardan bahsettik. Bölümle alakalı soru, görüş, yorum, eleştiriler varsa lütfen bunları yorumlarda belirtiniz. Bir sonraki bölümlerimize görüşmek üzere. Hoşça kalın.